Hadi bir izleyelim. Buyurun.
Fadime teyzeciğim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, elimi değemiyorum ben, sizi de pis görüyorum, her yeri pis görüyorum.
Her yeri pis görüyorsun, tamam.
Evet. Terliğiyle de içim rahat etmedi, girdin emme.
Doğru söylüyor. Onu da pis şey yaptım, gördük.
Hı hı. Evet, evet, evet.
O zaman ben yanımda bir galoş varsa bakayım da galoş giyeyim ben. Dur bakayım.
İyi olur.
Dur bakayım, şurada bir olacaktı benim. Teyzeciğim, kameraman diyor ki burası çok dar diyor. Başka bir yere geçebilir miyiz diyor. Ne diyorsun?
Ben de buradan başka yere geçemiyorum.
Oturamıyorsun başka yerde.
Yok, yok, yok.
Mesela yan tarafta oraya neden oturamıyorsun?
Hayır, hayır, hayır. O zaman ben var ya, belki siz gittikten sonra misal bir de gideceğiniz, ben gece 3-4'e kadar banyo yaparım etme.
He. Banyo yaparsın.
He.
Peki oraya bir şey yapar mısın? Oturduğumuz yerleri falan siler misin? Bir şey yapar mısın?
Oralar bir suya gider. Şimdi şu odam benim girdiniz ya.
He.
4 günde temizlettiremem ben bura.
Kendin kaç defa yıkanıyorsun böyle bir durumda?
Ben böyle diyorum ya saatini.
Ha.
Bir de girersem, öğlen bir de girersem gece 3'te 4'te çıkıyorum. Onu da işte ev karışıyor tabii haklı olarak.
10 saat yıkanıyorsun.
Oo, o da ayakta bulaşık deterjanıyla.
Bulaşık deterjanıyla yıkanıyorsun.
He, bulaşık deterjanıyla böyle burnuma sıkıyorum, ağzıma sıkıyorum. Onu su veriyorum, böyle genzime gidiyor, o da beni kötü ediyor.
Bulaşık deterjanıyla genizine kadar.
Bulaşık şöyle bidonla 2 bidon bitiriyorum, daha da temizlenemiyorum. Bir de gelip bunlar 6-7 tane bundan kullanıyorum.
Bu şeylerden, alkollü mendillerden kullanıyorsun.
Ha. Evet, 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 evet.
Hmm.
Yine temizlenemiyorum. Sabah kalktım bir baş dönmesiyle.
Evet.
Ondan sonra rahatsızlandım gibi oldum. Doktora gittim, geri geldim yatıyorum. Ertesi günü birden her yer pis oldu. Çoluk çocuk bunları istemedim, götürdüler. Oğlan da pis, kızlar da pis, adam da pis.
Kız da pis. Ne yaptın çocuklar o zaman? Adamlar, çocuklar ne oldu o zaman?
O zaman ne oldular? Dedim ben bunları götür, nereye götürüyorsan götür dedim.
Adama dedin.
Ha,
Amca sonra hepsini evden ne yaptın?
halalarına götürdüm.
Halalarına götürdü.
Halalarına da sığmadılar.
Evet. Peki ev nasıldı o zaman?
Ha.
Evi ne yapıyordun o zamanlar?
Evi o zaman beden vardı. Her gün halı yıka, her gün cam sil, orayı sil, burayı sil. Adam işten geliyor, daha gelmek, içeri girmeden soyunuyor, terlik veriyorum banyoya. Aynı sen de saatlerce yıkanacaksın diyorum, başında duruyorum.
Banyoya sokuyordun adamı. Amcayı da saatlerce yıkıyorsun o zaman.
Evet, evet.
Evet.
Ha, şu anda bile daha aynı.
Hala amca yıkanıyor mu gelince?
Ne yapsın? Bir görseniz ciğergah olursunuz.
Aa.
Emme sabahın 4'ünde çay ocağına gidiyor çalışmaya 40 milyona.
Evet.
Gecenin 12'sinde geliyor.
Evet.
Terlik veriyor, doğru banyoya başında duruyorum. Sen böyle yıkanacaksın diye.
Başında duruyorsun, kontrol ediyorsun.
Veriyorum deterjanı.
O da kaç saat yıkanıyor?
Onu 3 saat yıkattırıyorum.
3 saat yıkadın oluyor.
He.
Her gün.
Her gün şu Allah'ın kulu olmayı.
Akşam işten geldi.
He.
3 saat yıkanıyor.
3 saat.
Her gün bu.
Ama ben de göreceğim. Kızım hiçbir yere çıkmıyor. Ev işini bitirdikten sonra sen de pissin diye. Çıkınca da pis de.
He.
Bu yavrum da ev işini bitirince 2 saatte onu yıkattırıyorum.
Onu da yıkıyorsun.
Bulaşık deterjanıyla.
Bulaşık deterjanıyla.
Ha?
Sabun olmuyor mu?
Eskiden ozon da koyduruyordum.
Ozon da koyduruyordun.
Benim yavrum aslım oldu Murat'ım. 150 defa el sabunluyor. Değil mi?
150 defa elini yıkıyorsun.
150 defa burada olursam bu kızıma saydırıyorum. Onu da yanlış oldu diye 150 defa yemin ediyorum kollarım şu duvar gibi oluyor.
Annen nasıldı hatırlıyor musun? Titiz bir insan mıydı?
Yok yok. Annem de titizlen.
Peki ailede senin gibi başka olan var mı?
Yok.
Bir sen varsın.
3 tane de çocuğum var. Onlar da ben gibi oldular.
Onlar sizin gibi onlar da.
Daha benim olduğum için de böyle oldular. Ben bilmiyorum da kızım bana demiyor da kardeşim bildiği bu evli kızım da çok kötüymüş.
He.
O da almıyor kimse içeriye. Kendimi kayırmıyorum da bebeklerim elden gitti. Ne olur yalvarıyorum size, onları kurtarın onları. Ben böyle olursam bunlar temelli beter olurlar. Peki. Yemin ediyorum dermanlarım kalmadı galiba. Bir insan bir nazar ne etme, bir evladını biz görür mü ben görüyorum şu. Oğlum da gitti gitti, arkadaşlarının yanında kalıyor, burada kalmıyor. Anne dermanım yok dedi. Astımım temelli ilerledi dedi.
Siz hiç evden çıkmıyorsunuz herhalde gün içinde.
Yok yok yok.
Hep burada mı yaşıyorsunuz?
Herkeslere sorabilirsin. Şu komşularıma dahi, komşularımın yerine gidemiyorum.
Hiç bu eve zaten 28 yıldan beri kimse girmedi. İlk defa biz girdik.
Hayır, evet.
Evet.
Yemin ederim ilk defa siz.
Evet.
Ama ben de işte böyle giren olsun diyorum, oturayım kalkayım.
Ama siz bizden sonraki temizlik yapacaksınız.
Bunlar, bu temizlik değil, bu bebek ne çekecek bilmiyorum.
Ha, kızınız yapacak temizliği. Teyzemiz takıntı hastalığı dediğimiz obsesif kompulsif bozukluğa sahip. Kısa adıyla OKB. Bu bir takıntı. En çok gördüğümüz takıntı da kendini kirli görme, elini kirli hissetme obsesyonu. Obsesyon devamlı her şeyin kirli olduğunu düşünüyor. Kompulsiyon ise devamlı ellerini yıkayarak bu kiri atmaya çalışıyor. Teyze evi gezdirebilir misin bana?
Evi nasıl gezdireyim, oralara giremiyorum ki.
Giremiyorsun.
Değemiyorum da giremiyorum da, benim yerim bura.
Diyemiyorsun da. Buradan çıkmazsın sen.
Ha, benim yerim bura.
Tamam. Tamam buradan. Evet, OKB'de yine diğer bir bulgu da böyle. Diğer odaların her zaman
Her şeyi boşalttırdım, televizyonu ne değecekler de bir zaman silemeyeceğiniz diye.
Sadece burada yaşıyorsun. Burada yatıyorsun, burada kalkıyorsun.
Burada, burada, burada. Bir lavaboya gidersem işte onu açıyorlar, bir yere değmeden.
Bir tuvalete gidiyorsun.
Şuraya terlik koyuyorlar bana.
O telliyle burada şey diyeyim, lavabonun terliklerini giyeyim, geri onları giyeyim, şurada çıkarayım. Şurayı şöyle yüksek eşikliği bir şeyle gerdiriyorum, oradan pislik girecek diye.
Ha, pislik girmesin diye bir oraya eşik yaptın.
He.
Teyzeciğim küçükken hiçbir hastalık geçirdin mi?
Nasıl?
Böyle bir şiddetli bir boğaz enfeksiyonu olabilir, bu şiddetli bir akciğer zatürre olabilir. Böyle şey geçirdin mi?
Boğaz enfeksiyonu geçirdim ya, bilmem geçirdim.
Boğaz enfeksiyonu sık olur muydun?
Hı, bademciklerim devamlı şey olurdu, evlendikten sonra olmadı bak.
Küçükken kaç yaşında böyle bademcik olurdun?
Vallahi o ilkokuldan belli oluyordu.
Hep kaç haftada bir oluyordun bademcik enfeksiyonu?
Sık sık.
Her hafta olur muydun teyzeciğim?
Evet, evet.
Bizim bu obsesyon takıntı dediğimiz hastalıkta bir tane sebeplerden bir tanesi de sık geçirilen boğaz enfeksiyonları. Hatta burada sık geçirilen boğaz enfeksiyonları beyni etkileyerek bu şekilde takıntıya sebep oluyor.
Beyim çok iyi, emme canı yandı gari diyor, git diyor, baba evine git, ben kaldıramıyorum bunu diyor.
Evet. Evet.
Şunu bir alırsam diyor, ikinci alamıyorum, 6 milyonmuş. Buna yalvarıyorum, bana ıslak mendil alın, bana yalvarıyorum, bana ıslak mendil alın.
Şey diyorsun bu ıslak mendilleri, he. Onlara para yetmiyor Allah Allah.
Para yetmiyor, yetmiyor.
Kaç tane harcıyorsun günde?
Ben günde 10 tane gidiyor bundan.
10 tane gidiyor bundan.
10 tane bundan gidiyor, bir de banyoda temizlendikten sonra.
10 tane mi gidiyor? 10 tane mi?
10 tane harcıyorum, aha böyle umuyorum. Adam gali dermanı kalmadı kalmadı.
Ha, amca da diyor ki bu diyor param yetmiyor diyor.
Ha? Yemin ediyor, tek boğazına dedi, dilenir toplar şey derim, hemen şunlar benim çocuklar bu rızkına.
Peki nasıl su içiyorsun?
Bir bulaşık makinesinde yıkanıyor tas, onunla elini yıkıyor kızım iyice bir 6-7 kere 8 kere.
Her zaman o tas yıkanıyor mu?
Evet, evet.
Aynı tasla mı içiyorsun?
Aynı bulaşık şeyde he.
O tas yıkanıyor.
Ondan sonra o makinede yıkanıyor kızım da deyim bir 6 kere 10 kere el sabunluyu bir yere değmeden böyle geliyor.
Hı.
O tası biriyle çeşmeyi açıyor. Bu eliyle değemiyor tası. Şu temiz eliyle tası dolduruyor getiriyor. Ben de çorap geçiriyorum içiyorum.
Çorap nereye geçiriyorsun?
Elime. Yemeklerimi de çorap geçirerek yiyorum.
Yemeklerine çorap geçirerek yiyorsun. Yani kaşığı ve bir çatalı değmiyorsun.
Hı hı. Yine de o çoraptan içine geçti, geçti, geçti.
Yine elini yıkıyorsun. Çoraptan içim geçti mi diye.
Ha, yine git. Ha.
Melahat Hanım bir Fadime teyzeme su ver bakalım.
Devamlı. Şimdi bunlar ellerini sabunladılar, getirdiler bunu.
Hep aynı tasla mı içer?
Hı, aynen.
Bu kırmızı tas olacak.
Evet.
Evet, yine işte obsesif hastaların en büyük şeyi aynı tasta hep aynı şeyler yapmaları.
Bunu kızım evde olursa kızım içiriyor da çaresiz kaldığımda bu çorabı geçiriyorum.
Ha tamam.
İçiyorum, buraya koyuyorum.
Tamam. Şimdi o tekrar gidecek, o yıkanacak tekrar.
O tabii ki eğer makinede bulaşık yoksa o 14-15 kere bunu deterjanla.
Neyle yine deterjanla yıkanacak.
Ha.
Biri dökecek, kızım yıkayacak onu he.
15 defa. 15 defa yıkanacak.
Onu da öyle kendi döküp kendi yıkamayı da kabul et.
Hı. Her içişinde bu 15 defa yıkanacak.
Evet, evet 15, 20, he, evet.
Evet. Aynı tasla içiyorsun hep. Kırmızı tas değil mi? İşte yine bu işte takıntı hastalığının en büyük şeyi bu, aynı tasla defalarca yıkanarak hep böyle tekrarlayıcı davranışlar var. Takıntılı davranışlar var.
Somun ekmeği alayım da bir şöyle bir fırından çıkmış ekmek yedirin bana.
Heh.
Tövbe estağfurullah.
Neden de,
Ekmeği getiriyor, bebek ekmeği getiriyor. Allah'ım sen beni affet ya Rabbi. Leğene köpüklü su ettiriyorum. Ona şöyle batırttırıyorum ekmeği, çakılatırıyorum. Çeşmeyi de açtırıyorum. O köpük akıyor.
ekmeği yıkıyorsun.
He, Allah'ım sen beni affet ya Rabbi.
Ekmeği deterjanla mı yıkıyorsun?
Hemen şöyle deterjanlı suya şey diyorum, hemen çeşmeye tutuyorum.
Çeşmeyi tutuyor, onu da yıkıyorsun. Bir evi bana bir gezdirir misin şu azıcık hiçbir yere değmeden?
İçeri girmesek ya şöyle etmene var.
Değmeyeceğim. Sen elimi de çıkarmayacağım cebimden, gel şöyle bakalım. Ben bak eldiven giyeyim mi ben?
Aman. Giy de kapıyı aç da bari.
Ha gel eldivene kapıyı aç.
Eldiven de ne giyerseniz giyin, pissiniz de haydi.
Ha pissiniz.
He, vallahi kusura bakma, ne var?
Sen kendin aç istersen.
Ben açamam.
Tamam ben açamam tamam.
Ben açamam.
Tamam. O zaman şöyle bak, şu dirseğimle şöyle hafif.
Amanın oralara da vallahi bak.
Tamam hiç değmeden. Şey mutfağa bakalım mı? Çok sağ ol.
Ben bu mutfağıma girip de hey, şurada bir oturur da bir bardak çay yavrularımla içersin. Çay içmeyeyim, oturayım.
Hiç oturmadınız mı kaç senelerden beri?
Oturmadım, oturmadım, oturmadım.
Hadi gel bakalım. Evet, bugün Fadime teyze ile beraberdik. Fadime teyze ağır bir OKB hastası, yani obsesif kompulsif bozukluk. Nedir bu hastalık? Takıntı. Teyzemizin takıntısı bir şeyin bulaşması, kir ve ellerini yıkama. Her şeyi kirli ve pis görme. Obsesyonu, takıntısı ise bu kirliliği azaltmak için her şeyi yıkama, hiçbir şeye değmeme. Peki baktığımız zaman ne var? Baktığımızda çocukluğunda sık sık geçirilen boğaz enfeksiyonları var. Bu boğaz enfeksiyonları bu takıntı hastalığını tetikleyebiliyor. Ve özel bir hastalık olan PANDAS bu konuda çok ünlü bir hastalık. Yani enfeksiyonların takıntı hastalığı yapması. Bu takıntı hastalığında birkaç tane tedavi seçeneği var. Bir tanesi de ağır hastalarda beyin pili. Beyin pili hatalı çalışan beyin bölgesine uygulanarak o bölgenin fonksiyonlarını, çalışmasını düzeltmek. Acaba teyzemiz bu tedaviye cevap verecek mi? Bu tedaviyi konuşmak ve bu tedaviyi tartışmak üzere teyzemizi İstanbul'a götüreceğiz ve inşallah bu hastalıktan onu kurtarmaya çalışacağız. Bakalım serüvenimiz ne olacak?